Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Son dönemlerde ciddi anlamda moda olan ve hemen hemen herkesin uyguladığı, bu videoları paylaştığı şu meşhur POMODORO tekniğinden bir bahsedelim. Nedir, ne değildir, nasıl kullanılmalı, kimler kullanabilir? Ben sana söyleyeyim. Çoluk çocuk sahibi K P S S'ye hazırlanan bir vatandaş bunu hayatta uygulayamaz. Nereye uyguluyorsun? Çocuğu nereye kapatacaksın? Yani oturacaksın da böyle yirmi yirmi beş dakika falan. Bunu K P S S'ye hazırlanan evli barklı bir vatandaşımız uygulayamaz. Ben sana onu söyleyeyim. Hiç kendini parçalama. Üniversiteye hazırlık. Yani daha çok böyle T Y T, A Y T öğrencilerimizin uygulayacağı bir yöntem ya da, e, henüz evli barklı olmayan, çoluğu çocuğu olmayan yine K P S S, ales, D G S çalışanları yapabilirler tabii ki. Başlayalım, nedir ne değildir, nasıl yapılmalı? Öncelikle konumuzu belirledik. Tamam, bu her çalışma için geçerli. Yani POMODORO tekniğiyle alakalı bir şey değil bu. Tekniğin içerisinde olan bir şey değil. Tabii ki konumuz belli olacak. Tabii ki dokümanlar hazırlanacak. Tekniğin can alıcı noktası yirmi beşe beş hocam. Yani yirmi beş dakikalık süreyi başlatıyorsun. Ne yapıyorsan o yirmi beş dakikalık süre içerisinde tabii ki kendini ayarlayacak şekilde yapıyorsun. Süre sonunda beş dakika bir dinlenme ara-, arası veriyorsun. Fakat burada daha önemli bir bilgi var. Bunu zaten biliyoruz. yirmi beş artı beş olduğunu biliyoruz. Burada önemli bilgi şu. Bu beş dakikayı lütfen ama lütfen kendine böyle ödül verip dağıtma, pastalar, börekler, dur bir çayı koyayım falan, bu tarz bir yayılma değil. Zaten beş dakikada ne yapacaksın, o ayrı bir konu da. Şöyle bir dinlenirsin, bir camdan dışarı bakarsın, bir suyunu içersin ki su içme belki burada o arada çok işe yarayacaktır. Yani böyle küçük ufak tefek şeyler, şekerdir vesairedir falan fistan. Yani sınav muhabbeti. Hani sınavda böyle bir iki sayfa çözersin, sonra bir suyunu yudumlarsın, bir şekerini ağzına atarsın falan fistan olur ya, böyle zihnin açılması adına çikolatanı vesaireni. O tarz bir ara olabilir bu. Yani aslında POMODORO tekniği sıkı bir çalışma yöntemi. Yani neredeyse bu araları böyle yoğun bir şekilde değerlendirmeni de isteyen bir teknik. Doğal olarak zihni dinlendirmek burada amaç. Amaç meşgul etmek değil. Yani ikinci yirmi beş dakikaya başladığında o beş dakikalık arada yaptığın şeyler aklına takılacak şeyler olmamalı. Birisine laf sokmak falan bizden bunlara hiç girmeyeceksin. Gönderme yapmak falan filan bunlara hiç girmeyeceksin. O beş dakikalık ara adam akıllı şöyle masanda şöyle dinleneceğin, sandalyede şöyle etrafında bir tur atacağın ara olacak. Ya da diğer çalışmalarını kontrol edeceğin ya da küçük bir tekrar. Yani bir anlamda aktif dinlenme olarak beş dakikayı kullanmalısınız. Bu çok önemli. Ders çalışma süren yirmi beş otuz dakika bandında olabilir ama araları asla uzatma. Bunun nedeni ne hocam? Biliyorsunuz POMODORO denilen bu meşhur teknik, özellikle son dönemlerde gündeme çok fazla gelen bu teknik dört çarpı yirmi beş artı beşten. Yani bu yirmi beş dakika sonrasında beş dakikalık araları ilk aşamada dört defa yapmanı da isteyen bir teknik. Sonrasında yaklaşık bir yirmi beş otuz dakikalık ara zaten vereceksin.
Doğal olarak ders çalışma temponu yirmi beş otuz dakika arasında ayarlayabilirsin ama aralarını asla uzatma. Zaten dört Pomodoro'dan sonra gerekli arayı veriyorsun. Buna lütfen dikkat. Devam edelim birkaç ayrıntı daha. Günlük altı on iki arası Pomodoro çok çok ideal olarak görülüyor. Yaklaşık beş saatlik bir periyoda denk geliyor. dört beş saatlik bir çalışma. Şimdi saatini açarsın, tamam bir saat iki saat aralıksız çalışırsın ama fayda almadıktan sonra bunun bir anlamı yok. Anca etrafa ben çalıştım dersin. Anca hocam ben beş altı saat çalışıyorum dersin. Kendini tatmin edersin, o kadar, gerisi gelmez. Yani hocam sizden ricam bu çalışmaların faydalı olması. Son dönemlerde çok gündemde. Hiç ayrıntısına girmiyorum. Kelime anlamı domatestir, İtalyan bilmem öğrenciden gelmiştir falan. Bunlara ihtiyacımız yok. Bize uygulama boyutu önemli. altı on iki arası yapmanız çok meşhurdur diyor. Fakat lütfen buraya da dikkat. dört Pomodoro sonrası otuz dakikalık ara. Yani bence şunu uygulamanız çok daha faydalı ve uygulanabilir görünüyor. Sonrasında yine iki Pomodoro, üç Pomodoro eklersin. Yani altı ile on iki arası yapmanız günlük oldukça ideal olarak görünüyor. Ee, gelelim benim değerlendirmeme. Naçizane e, bence uygun bir değerlendirme hocam olacak. Ee, çalışma noktasında evet kullanılabilir, kullanılmalı. Ben e, bunu savunuyorum. Güzel bir teknik. yirmi beş otuz dakikalık aralar e, büyük fayda sağlayacak size. Zaten bir saatte çalışsan yana altmış dakika yetmiş dakikada çalışsan hocam o yirmi yirmi beş dakikalık dikkatin uyanık olduğu süreçler önemli. Derslerde de böyle değil mi? Dershanede de böyle. İlk yirmi yirmi beş dakika çok canlı geçersen bir bakarsın öğrenciler dağılmışlar. Nasıl anlatırsan anlat yani. Takla da atsan o öğrenci seni dinlemez. Doğal olarak yirmi beş otuz dakikalık bantlar halinde çalışmanız büyük fayda sağlar. Bence bir deneyin. Hele ki Ramazan'da böyle zamanımız da varken gece, sabah, öğle, akşam ciddi zaman aralıkları var. Denemekte büyük fayda var. Bakalım neler olacak. Peki bir sonraki videoda gün içerisinde inşallah görüşmek üzere.